Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Matematik ders kitabımız 5. üniteyi tamamladık. Artık ünite değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Hemen bakalım. Evet, aşağıda doğru yanlış etkinlikleri verilmiş. Üçgen, kare ve dikdörtgenin köşeleri küçük harflerle mi isimlendirilir? Yanlış değil mi sevgili öğrencilerim? Bizler büyük harflerle isimlendiriyoruz. Örneğin şöyle olsun. Şöyle A, B, C yanlış olur. Ne yapıyorduk? A, B, C şeklinde büyük harflerle gösteriyorduk. Karenin dört kenarı vardır. Evet. Bu kenarların uzunlukları birbirinden farklı mıdır? Hayır. Hepsi de birbirine karede eşittir. Yanlış. Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Bu kenarlardan karşılıklı olanlar birbirine eşittir. Evet, bu doğrudur. Bakın şu şekilde değil mi? Karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir. Üçgenler kenar uzunluklarına göre bütün kenarları eşit. Bu eşkenar uzunlukta olan ve iki kenara eşit olanlar ikizkenar ama bütün kenarları farklı olan çeşitkenarı yazmamış. İki grup değil üç grup olacak. Yanlış yapmış. Açılar sembolle gösterilirken bu işaret kullanılır. Evet, doğrudur. Ne yapıyordu? C açısı şeklinde. Bir açıyı ölçen herkesin aynı sonucu elde etmesi için standart açı birimlerine tabii ki de ihtiyaç vardır. Doğrudur. Ölçüsü 180 derece olanlar doğru açıdır. Evet, doğrudur. Ölçüsü 90 derece olanlar geniş açı değil. Nasıldır? Dik açıdır. Yanlış olmuş. Ölçüsü 90 ile 180 arasında olanlar mesela şu şekilde 130 derece diyelim. 90'dan büyük olanları bizler dik açı diye değil, ne diye söylüyorduk? Geniş açı olarak söylüyorduk. Yanlış. Ölçüsü 0 ile 90 arasında olanlar dar açı. Evet, mesela şu şekilde bir açı düşünelim. Dar açı değil mi bunlar? Bu doğrudur. 1 kilometre 100 değil, 1 kilometre 1000 metredir. Yanlış olmuş. Nasıldı? Kilometre, evet, hektometre, dekametre, metre. 10 katı, 100 katı, burası da 1000 katı olacak. Karenin uzunlukları nokta nokta uzunluktadır. Nasıldı karenin uzunlukları? Kenarları eşit değil mi? Dikdörtgenin kaç tane kenarı var? 4 tane kenarı vardır. Halı, yazı tahtası, kağıt ve duvar yüzeyleri birer neydi onlar? Düz ve kaygan oldukları için düzlem modeli diye söylüyorduk. Açıları isimlendirdiğimiz harfler açıların, bakın şu şekilde diyelim ki A açısı diye söyleyeceğiz mesela, diyelim ki harfi ne yapıyor? Açıların evet, kenarlarına yani köşelerine yazılır değil mi? Evet, şu şekilde ne yapıyoruz? Açıların şurası mesela şöyle sevgili ne yapıyoruz? Köşelerine veya kenarlarına yazılır diye yazabilirsiniz. Evet. Açı ölçerken nokta nokta açıları mesela ne diyoruz? 30 derece diye söylüyoruz değil mi? O zaman Derece birimi kullanılır. Ölçüsü olan açılar dik. Neydi dik olanlar? 90 derece olan açılar. Ölçüsü 90 ile 180 derece arasında ise bunlara ne diye söylüyorduk? Geniş açı. Bakın şu 90 derece. Biraz genişlettiğimiz zaman 90'dan fazla olanlara geniş açı diyoruz. 1 santimetre kaçtı? 10 milimetre. Bakın metre, desimetre, santimetre, milimetre. Santimetre her biri bir öncekinin 10 katı değil mi? Santimetre, milimetrenin 10 katıdır. Evet, aşağıdaki üçgenin hangisinin köşeleri doğru isimlendirilmişti? Bakın küçük harfli oldukları için bunlar sevgili öğrencim yanlış. Doğru olan C şıkkı. Hepsi ne olacak? Büyük harflerle gösterilecek. Yandaki dikdörtgenin kenar isimleri hangi seçenekte doğrudur? KL kenarı doğru. KM bakın K'dan M'ye kenar var mı? Yok. Yanlış olmuş. KL doğru. LM doğru. MN doğru. NK doğru. Evet, bakın burası doğru olmuş. KL doğru. LN. L'den N'ye kenar var mı? Yok, yanlış. KL doğru. LM doğru. MK bakın M'den K'ya var mı? Bunlar şunlar köşegen değil mi? Bunlar yanlış olmuş. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Karenin dört kenarı vardır. Evet, doğrudur. Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Evet, şöyle doğrudur. Karenin kenarları eşit uzunluktadır. Evet, doğrudur. Bütün kenarlar eşit. Dikdörtgenin kenarları eşit değildir. Sadece karşılıklı kenarları. Karşılıklı kenarlar eşittir. Bütün kenarlar eşit değildir. Aşağıdaki üçgenler kenar uzunluklarına göre gruplandırılırsa hangisi dışarıda kalır? Bakın 5, 5, iki kenar eşit. Bu ne sevgili öğrencilerim? İkiz kenar. 6, 6, 6. Bütün kenarlar eşit. Eşkenar. Bakın iki kenar eşit. İkiz kenar. 3, 3, iki kenar eşit. Biri farklı. Bu da ikiz kenar. İkiz, ikiz, ikiz. Farklı olan B şıkkı. Simetrisini soruyor harfin sevgili öğrencilerim. Hangisi? Bakın bu şekilde yaparsak şurasıyla burası eşit mi? Hayır. Böyle yapınca bakın yukarıda iki tane tırnak, burada bir tane. Hayır. Bakın burayla bunun hiçbir alakası yok. Yani doğru olan bakın D şıkkı üsttekiyle alttaki birbirine kapanır şekilde. Hangisi düzleme örnek olamaz? Bakın düzlem ne demek sevgili? Adı üzerinde bakın. Ne olacak? Düz olacak, kaygan olacak sevgili. Bakın yüzey düz, kaygan, düz kaygan ama bu taş girintili çıkıntılı olduğu için düzlem modeline örnek olamaz. Yandaki açı aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi isimlendirilir ve sembolle gösterilir? Bakın şöyle bir açı diyelim. Bunu ne yapıyoruz? Büyük harfle gösterip üzerine şapka koyuyoruz sevgili öğrenciler. A açımız. Aşağıdakilerden hangisi geniş açıdır? Bakın geniş açı şu sevgili öğrencilerim, dik açı. Bakın şu dik açıdan dar olduğu için şurası dar açı. Bu da bakın şu dikten biraz dar olduğu için ne kadar az gibi olsa bu da dar açıdır. Bakın şöyle tam çiziyorum bakın sizler için görünsün diye. Şu sevgili öğrencilerim şöyle biraz kaydım tam dik olsun. Bakın şu dik açı. Evet, dik açıdan bakın şurası biraz fazla açıldığı için burası geniş açı olur.
5000 metre uzunluğundaki bir yolu asfaltlayan bir ekibin asfaltın uzunluğu kaç kilometredir? Evet, 5000 metre bize kaç kilometre diye soruluyor. Nasıldı? 1 kilometre 1000 metreydi. Kilometreyi metreye çevirirken 3 sıfır ekliyorduk. Metreyi kilometreye çevirirken 3 sıfır siliyorduk. 3 sıfır sildiğimizde kaç kalır? 5 kilometre kalır. 30 milimetreymiş. Çekirgenin uzunluğu kaç santimdir diyor. Yani bize 1 santim 10 milimetre ise 30 milimetre ne kadar sevgiler? Bakın milimetreden evet santime çevirirken bir tane sıfır atıyoruz. 30'dan da bir sıfır attığımızda 3 santimetre olur. Yandaki izometrik ya da eş küplerle çizilmiş olan verilen modele uygun oluşturulan yapı aşağıdaki hangisidir? Sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet bakın 5, 6, 7. Kaç tane var? 7 tane sevgili öğrencilerim küp var. 7 küpe göre bakalım şimdi. 4, 7, 8. Burada 8. 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 8. 4, 5, 6. Bakın burada ne var sevgili öğrencilerim? Evet 7. Bakın zaten şeklin aynısı değil mi? Buraya bakıyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın 3, 4, 5, 6. Burada zaten bir tanesi kaybolmuş. 6 tane kalmış. Yandaki noktalı kağıtta çizilen açınım siyah çizgiler boyunca kesilip kırmızı üzerine katlanırsa, bakın şurayı diktiğimizde burayı bakın şu kenar, burayı kapattık, burayı kapattık. Şu dikildi, bu da en üstü kapattı. Ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Bakın aynen şöyle bir tane ne olacak? Küp modeli ortaya çıkıyor. Şu yan kenar, bakın şu en üstte kapak oldu, şu oldu. Şu yandaki dikme oldu, değil mi? Şu arka tarafı, şu bu tarafı kapattı veya tam aslında şöyle diyebiliriz. Ters yapıyoruz. Mesela şöyle yaptığımızı düşünürsek sevgilerim daha mantıklı olacak. Şu kenar şurası, şu en üstte oluyor. Şu arkadaki kalanlar, şu bizden taraftaki, şu da yan taraftaki şu kenar olmuş oluyor. Bir küp meydana geliyor. Milimetrenin kullanım alanları. Mesela cep telefonu, evet, içinde milimetrik parçalar kullanılır. Mesela diş hekimleri ne yapar sevgili öğrencilerim? Dişlerin içerisinde milimetrik işlemlerle uğraşırlar. Mesela hani TV içinde sevgili öğrencilerim yine aynı şekilde çipler var mesela. Bilgisayar çipleri. Çiplerin içerisinde milimetrik işler uğraşır. Mesela sağlık sektörünün MR cihazları mesela sevgili öğrencilerim, röntgen cihazları. Bunların hepsinin içinde ne var? Milimetrik lehimler var, bağlantılar var, kablolar var. Mesela insanların vücudunda yapılan bütün işlemler artık milimetrik işlemlerle yapılıyor. Mesela robotların kullanıldığı bütün alanlarda var. Fabrikalardaki işlemlerde, kurulumlarda hepsinde var.
İpin uzunluğunu tahmin ediyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 1 santim yaklaşık ayırıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne yaptım bakın, tahminim bu. 20 santim diye ölçüyorum. Sizler bunu ölçtüğünüzde mesela kaç gelebilir? Mesela 21 gelebilir. Mesela 19 gelebilir. Kaçsa bunu gerçekten siz ölçüp yazmaya çalışın. Standart açı ölçme birimlerinin neden gerekli olması için? Çünkü evet, aynı sonucu almak için. Aynı sonucu, yani sabit, evet, sonucu ne yapmak için? Almak için gereklidir. Yani daha ziyade herkese göre farklı sonuçlar çıkmaması için. Elanur'un boyu doğduğunda 49, şimdi 146 olmuş. Ne kadar büyümüş? Önce bunu bulalım. 6'dan 9 çıktı, 16'dan 9 çıktı, 7 kaldı. 4 komşuya verdik, 3 kaldı. 13'ten 4 çıktı. Burada 9 kaldı. Yani 97 santim uzamış sevgiler. Bize diyor ki bu kaç milimetre? Bu kaç milimetre yapar? Bunu soruyor. Bizler bakın metre, desimetre, santimetre, milimetre. Santimi milimetreye çevirirken 10 ile çarpıyorduk. 97'yi 10 ile çarparsak 970 milimetre uzamış diye ne yaparsınız? Yazarsınız. Ölçü 135 olan. Şimdi sevgilerim bakın bu çok kolay. Niye çok kolay? Bakın şu bizim karelerimiz, bakın şöyle çizmiş olsak sevgili öğrencilerim, bu ne olacak? 90 olacak. Bakın 90'ın tam ortası. Şu 90 derece ya sevgili öğrencilerim şöyle. Bakın ortadan böyle yaptığımızda da bakın tam ortadan böldüğümüzde şuralar 45-45 olmaz mı? 45 olur değil mi? Yani şuradan bizler şimdi uyanıklık yapacağız. Şunu bakın şu tam çizgiden çizgiye şöyle götürdüğümüzde bakın ne oldu? Şurası 90. Kareyi de ortadan böldük. Şurası 35. Şurası da 90. Topladığımızda burası ne oldu sevgili öğrencilerim? 135 derece oldu. Bakın öğretmenimiz nasıl yaptı bunu derse şunu söyleyeceksiniz. Şurası 90 derece zaten. Bakın şuradan da şöyle bölüyorum. Evet. Şu yarım olan kısım bakın. Şurası 45. Şurası da 45. Şu 45'i de şuradan eklediğim zaman şurayı 135 derece yapıyor. Bunu çizmek çok kolay çünkü. Yani simetride bir doğruya göre simetride ne yapıyorduk? Köşeleri belirliyorduk. Bunun buraya uzaklık bakın. 1, 2 uzaklık. 1, 2. Şurası. Sevgilerim. Şimdi bunları silelim. Karışır böyle. Sadece gösterelim. 2 şurası 2. Bakın 2 şuraya uzaklık. Şurası da uzaklık. 2 bakın 1, 2, 1, 2. Burasının uzaklığı 1, 2, 3, 4, 5. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5 şurası. Bakın bu da aynı uzaklıkta zaten. 1, 2, 3, 4, 5 şurası. Sonra bakın bunları birleştirdiğimizde sevgili öğrencilerim, bakın simetri çok basit bir şekilde Ortaya ne yaptı bakın? Çıkmış oldu. Bu kadar basit. Evet, tamamlamış olduk sevgili öğrencilerim. 218'e gelmişiz. 5. ünite bitti. Artık 6. ünitede çevre, alan ölçme, tartma ve sıvı ölçmeyi öğreneceğiz. Çok kolay bir konu. İki tane basit formülü öğrendiğimizde hepsini birlikte yapmış olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz Türkçe, din kültürü, sosyal, fen, matematik ne varsa sayfalarını yazın. Sizler için hazırlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.